AK Parti 4. Kadın Kolları Olağan İl Kongresi 600 delegenin katılımıyla Afra Düğün Salonu'nda Melek Pehlivan'ı seçmek üzere gerçekleştirildi. AK Parti 4. Kadın Kolları Olağan İl Kongresi bugün saat 11'de Afra 2 numaralı düğün salonunda yapıldı. 600 delegesi bulunan AK Parti Kadın Kolları Başkanlığı için tek liste olarak Melek Pehlivan aday oldu.
Yükü ve sorumluluğu her alanda olduğu gibi siyasette de çok ağır. Ama biz bu yükü dava şuuruyla yükleneceğiz. Konuşmama son vermeden önce göreve geldiğimiz bugünden beri bizim yanımızda olan ve bizim bütün çalışmalarımıza bize destek veren eski Gençlik Kolları Başkanımız Erhan Akar ve tüm Gençlik Kollarına teşekkür ediyorum.
Ben bu duygularla 2001'den bugüne kadar her kademede görev yapmış tüm kardeşlerimi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bugün göreve devam edecek olan Kadın Kolu Başkanımız Melek Pehlivan kardeşimi ve bütün yönetim kurulu üyelerini tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun, Allah yar ve yardımcınız olsun.
Değerli Kadın Kolları Başkanımız atama ile göreve başlamış idi. Bugün ise inşallah sizlerin oyları ile tekrar görevi kendisine tevdi edilecektir. İnşallah bundan sonra da diğer yönetim kurulu üyelerinin yapmış olduğu faaliyetler gibi birlik ve beraberlik içerisinde kapı kapı, ev ev gezilerek sosyal ve siyasal faaliyetlerde bulunarak her türlü çalışmalar yapacağına inancımız sonsuzdur. Bu vesileyle tekrar bundan önce görev yapan değerli hanım kardeşlerime emeklerinden dolayı teşekkür ediyor. Bundan sonra görev alacak yönetim kurulu üyelerimize ve değerli başkanımıza başarılar diliyor. Allah yar ve yardımcınız olsun diyor.
Çorum İl Kadın Kolları'nın 4. olan kongresini birlikte gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Değerli kardeşlerim, iktidara geldiğimizde öncelikle kadınların eğitiminin çok önemli olduğunu düşündük ve kadınların okuma yazma oranının çok düşük olduğunu gördük. Bu anlamda pek çok kampanyalar düzenledik. Bunlara örnek olarak işte haydi kızlar okula, baba kız okula, ana kız okuldayız, baba beni okula gönder gibi pek çok kampanyalarla ne yaptık? Okuma yazma oranını yükselttik.
Şimdi Melek kardeşimiz, Melek Pehlivan kardeşimiz bu görevi 9 aydır sürdürüyor. İnanıyorum ki arkadaşlarıyla beraber yine başarıyla bayrağı kendinden sonra gelenlere teslim edecek.
Özlem Öngel Varan, Hayriye Gündüz.